Evet, soru cevap part dokuza hoş geldiniz. Geri döndüm ve döner dönmez ilk düşündüğüm şey hadi bir soru cevap patlatalım. Biraz uzak kaldık. Çok uzak kalmadık aslında. Yine videolar yüklemeye devam ettim. Stokta bazı videolarım var. Onları atmaya devam edeceğim. Ama eski sıklığım yok. Zaten bu soruların birinde de biri bahsetmişti. Sen geriye dön, sen eskiye dön, biz deliye dönelim diye. Döneceğiz. Biraz daha sıklık artacak. Geliyoruz. Sorulara başlayalım. Xerjoff mu daha kaliteli, Initio mu demiş. Kaliteyi soruyorsan Xerjoff daha kaliteli. Bu cevabı muhtemelen beklemiyordunuz ama net. Initio değil, Xerjoff daha kaliteli. Brezilya nasıl da demiş. Güzel, gayet güzel. Eğlenceli, herkes mutlu. Kavga yok. Sokakta kavga görmedim. İstanbul'a indim. Daha ilk saniyede e, havaalanında otobüste Bakırköy'e geçeceğim. Orada daha hani otobüste az kalsın kavga çıkıyordu. Bu ne ya böyle herkes kavga ediyor. Brezilya öyle değil. Herkes dans, eğlence, hayatın keyfini çıkartmaya başlıyor. Biliyorum diyorsunuz bizde sorunlar var, nasıl mutlu olalım? Emin olun sorunlar herkeste var. Ekonomik sorun herkeste var. Özellikle Arjantin'de var. Arjantin ekonomisi pff, böyle bir rezalet ekonomi yok. Arjantin'in yanında biz harbiden ekonomik olarak dünya devi kalırız. Ama adamlar yine mutlu. Herkesin mutlu olması lazım. Herkesin iyi taraflara bakması lazım. Genç arkadaşlara önerebileceğim kışlık kokular Paco Rabanne Invictus Victory Elixir. İlk aklıma gelen. Tabii Le Male Elixir de olur, One Million Elixir de olur. Ama gençten kasıt işte yani on sekiz yaşsa Invictus veya benim deyimimle Invictus Victory Elixir mavimtrak şişedekini öneririm. Jean-Paul Gaultier Le Male Le Parfum ve Elixir Dior Sauvage ve Eros gibi olmaya başladı mı sence? TikTok'ta evet, TikTok dışında hayır. Temir McGregor hayır. Her söylentiye inanmayın. Çiftler için parfüm kombosu. Çok zor ama. Bu çok zor ama. Çünkü niye çok zor? Yani hmm, çiftler için parfüm kombosu ya. Mesela şöyle parfümler var. Tabii şu an örnek veriyorum. İşte Versace Eros ve Eros Femme. Ama birbiriyle karakter olarak bambaşka kokular. Ama ben eğer ki bir combo yapılacaksa bir amber parfümü tercih edilebileceğini düşünüyorum. Erkekte amber parfümü çok bahsettik. Kadında bir tane parfüm denemiştim. Florence bir şeydi sanırım. Hatırlamıyorum. Hatırlayan vardır ama. Bilmem ne Florence amber parfümü. Kesin bilen vardır. Onunla bir erkek parfümünün hani e, birlikte çift olarak kullanılabileceğini düşünüyorum. E, kadının onu, erkeğin onu sıkacağı. Erkekte de ne olabilir? Örneğin Grand Soir olabilir. Erkekte amber parfümlerine çok değiştik. Döndüm mü demiş. Döndük baby. Artık buradayız.
Devamlı video atmalara başlıyorum. Çok ara verdik. Gerçekten aklım sizdeydi. Videolar gelecek. Dikkat çekmek için L'Immensité bence daha etkili. Hele ki açılış bakımından rakipsiz. Brezilyalı e, kadınlara sordum. L'Immensité mi, Imagination mu? Plajda sordum. Hani çok da sıcaktı. Deli gibi yandım. O kadar sıcakta bence Imagination daha uygun. L'Immensité birazcık daha ağır açılıyor ama ona rağmen L'Immensité ezici üstünlük sağladı. Katılıyor muyum? Hayır. Yani şöyle, L'Immensite'nin kazanacağını ben bekliyordum. Doğruya doğru. Ama bu kadar fark atacağını düşünmüyordum. Quattro Pizzi severim. Bayağı severim. Initio High Frequency incelemesi gelir mi kardeşim? Gelir. Ama ben Pegasus'cuyum. Parfum de Marly Pegasus'cuyum. Arjantin mi Brezilya mı ne olarak? Ne olarak? Plaj istiyorsan Rio. Onun dışında eğer ki Avrupa'yı cinsten bir mimariden hoşlanıyorsan Arjantin. Veya e, diyorsan ki yani böyle şey olsun işte İstanbul gibi A V M olsun, yeni binalar olsun falan diyorsan mesela Sao Paulo gibisinden. Veya diyorsan ki ben sadece hangisinin kızları güzel oraya gideceğim, Arjantin diyebilirim. Moin Parfüm aylık ne kadar? Aa, bunu da cevaplamaya vereyim bir zahmet. Allah daha çok arttırsın abi, teşekkür ederim. Lumina Corde hakkında bir fikrim yok. Şu ha Vetiver Gris, valla onu ben denemiştim de aklımdan çıktı ya. Parfum de Marly'ler iyi bir klon. Ya o kadar da değil. Parfum de Marly designer vari parfümler yapıyor ama klon evi de değil. Bazen esinlenmeler oluyor ama şöyle düşünün yani bir esinlenmeyi yapıyorsan ve esinlendiğin parfümden yüz kat daha iyiysen o da çok da klon sayılmaz bence. Ex Nihilo Speed Legends denemedim. Paragon mu Rehab mi? İkisini de çok severim ama Rehab seçerim. Kışlık Altair mi Social Elixir mi? Altair. Afnan nine P M hakkında ne düşünüyorsun? Ee, Ultra Male klonu güzel. Le Beau Le Parfum benlik değil. Et mi balık mı belli değil. Hangi mevsimde kullanacağım ben onu? Yaz için çok ağır. Sospiro Vibrato'nun performansı üzmez bence. Dalga ikiye katlanıp banka hesabı yarıya mı insin yoksa dalga yarıya inip banka hesabın katlansın mı? Dalga yarıya inip banka hesabım katlansın. Zaten yeteri kadar iyi. Quattro Pizzi videosu gelecek mi dostum? Ç- çekeriz ya ama bilmiyorum, onu, onu bir şekilde çekemedim. Denk gelmedi. Daha önce kullanmadığın fazla bilinmeyen bir parfüm almak istiyorum sana. Mümkün mü? Yollayabilirsin. Deneriz. Acaba hangisi merak ettim. Emin çünkü daha önce denemediğime emin. Muhtemelen çok zor bulunan bir şey. Bulk ve definasyon döneminde nasıl beslendin? Kusursuz beslendim. Nasıl bu kadar karizma olabiliyorsun? Yani doğuştan gelen bir şey bence. Çünkü ben bir, birinci sınıfta şişmanken bile bayağı özgüvenli. Görece sınıf arkadaşlarıma göre karizmatik biriydim. Genetiktir bence. Fresh, fresh spicy olmayan imza, iki imza parfüm önerisi. Fresh, fresh spicy olmayan.
Ganimet imza parfüm. Erba Pura aldım, ne kadar dinlendireyim? Dinlendirme. Side Effect mi Angel Share mi? Uf, çok zor soru ya. Bence Side Effect. Boss Bold Elixir bence Gucci Oud Intense'den daha iyi. Latin gacıların en beğendiği koku. Ben o gün ne sıktıysam en çok onu beğeniyorlar. Şakasız. Çünkü orada çok... Şimdi benim burnum gerçekten yıllarca eğitilmiş bir K dokuz köpeği gibi. Her şeyin kokusunu alıyorum. Ama orada doğru düzgün parfüm kokusu almadım. Baccarat Rouge Sanson Quarante dışında. Evet, Baccarat Rouge her yerde. Ultra Male kışın zaten kullanılır. Pegasus, Percival, Percival, Kirke, Noir Extreme yanında neler alınır adet sınırlaması olmadan? Hmm. Bir tane baharatlı bir şey çakalım sana ya. Bir tane baharatlı bir şey al. Net şekilde en fazla iltifat alan dört parfüm. Ganimet çok iltifat alıyor. Çünkü çok güçlü namussuz. Layton eğer ki fazla fıs sıkarsanız yüzde yüz iltifat alıyor. Çünkü tam bir genel beğeni canavarı. Benim üzerimde Pegasus çok iltifat aldı. Çok iltifat aldı. Ama daha riskli aslında. Belki varyanstır, belki denk gelmiştir bu kadar iltifat alması. İşte üstte yazan Altair falan. Ya Parfüm de Marly iltifat bakımından çok başarılı. Ama onları da geçersek benim en çok iltifat alan parfümüm hangisi? Ya çok yakınlar ya. Hani bunun için bir diye ayıramam. Ama bu, bu listeyi güncelleyeceğim. En çok iltifat alan on parfümün videosu çekeceğim. Okan Ertunç, teşekkür ederim fikrin için. İsmini telaffuz etmekten en çok keyif aldığım parfüm. Marka zaten Parfüm de Marly. Ama isim olarak da ben Y seçerim. Çünkü ne zaman Yves Saint Laurent'u Y desem yorumlarda bir şey geliyor. Biri de bunu açıklıyor işte, e, Y'den bahsediyor diye. O da bu kanala özgü bir şey. Yoksa Y demek zevk veren bir şey değil. Altair mi Layton mı? Of, çok yakınlar bunlar da. Altair uzun vadede geçecek Layton'ı. yüzde yüz. Parfum de Marly'nin bir numarası olacak. Ama ben benim için şu an çok soğuk değilse hava Layton. Çok soğuksa Altair. İndirim bakımından en iyi parfüm alacak zaman ya belirli markalar dışında doğru düzgün indirime girmiyor artık. Ama işte isim vermeyeyim. Sonra reklam diyeceksiniz. Ama bu meşhur site var ya, şey kırmızı böyle. Kırmızı beyaz. Orada mesela iyi indirimler çıkıyor. Orayı takip etmek lazım. Naxos iki bin yirmi dört beşlerde performans sorunu çözüldü mü? Fena değil gibi, biliyor musunuz? Gerçekten fena değil gibi. Kış ayları için günlük kullanımda kullanacağım kalıcı narenciye. Çok zor bir şey istedin ya.
Hacivat mecbur. Çünkü kış aylarında kalıcı narenciye bulmak çok zor. Nasıl besleniyorsun spor için? Son yirmi günde tatilde sadece kırmızı et, bazen şarap, bazen ekmek yedim. <laughs> Ama onun haricinde e, kusursuz beslenen biriyim. Gerçekten yani hiç dışarıdan yemeği sevmiyorum. O kadardır İstanbul'dayım. Bir misafirim gelse İstanbul'a, burada nerede yemek yenir dese bilmiyorum diyeceğim. O kadar uzun süredir e, kendim pişiriyorum. Sana göre hidden gem olan parfümler nedir? Yani mesela Quattro Pizzi'den de hidden gem. Çok yayılmadı. Beğendiğim hiçbir parfüm cildimde durmuyor. beş saat, altı saat, dört saat. Fazla sıkmayı dene o zaman. Fazla sıkmayı dene. More Than Words erkek parfümü. Yaz için Mephisto mu, Meteor mu, Erba Pura mı? Hem performans hem koku olarak. Oo, hepsi çok güçlü. Hepsi çok güçlü. Performans olarak Erba Pura birinci. Koku olarak da Meteor çok iyi ya. Mephisto da çok iyi ama Meteor daha iyi. Çünkü Mephisto'nun daha da iyisi var. Silver Mountain Water, ama onun da performansı kötü. Mandalina, portakal, bergamot, ananas ve incir üst nota olsa uyar mı birbirine? Uyabilir. Çok narenciye mi diye düşündüm. Yani incir, incir orta notada olsa yüzde yüz olur da bu şekilde de olur büyük ihtimal. Bottled Elixir, Bottled Sulu için hangisi? Çünkü ya ben Bottled Elixir'i daha çok beğeniyorum. Bu kış Layton yeni batch güçsüz kalır mı? Çok soğukta yaşıyorsam bir tık güçsüz kalabilir çok soğukta. Akdeniz Üniversitesi'ndesin, Rehab'in yanına üniversitedesin ya. Bir tane Altair çak bence. Çok, ya şimdi bak, kaliteli parfümlerin kalıcılığı neden çok kısa demiş. O kadar da değil abi ya. Kaliteli parfümlerin kalıcılığı bir saat olmuyor ki. Ha, ultra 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 kaliteli bir yaz narenciye parfüm varsa kalıcılığının az olmasını anlarım ama buna katılmıyorum. Luminous Night Decant açmayı düşünmüyorum. Seviyorum çünkü. Birazcık şey seçelim, soru seçelim şimdi. otuz tane yakın parfüm bitirdim. Yves Saint Laurent'un Y gibi parfüm görmedim demiş. O kadar da değil ya. En iyi gurman parfümler videosu yapar mısın? Yapabilirim. Yapayım. Abi sevdiğini hissettiren kızı bırakmak enayilik midir? Hayır. Değildir. Çünkü şöyle söyleyelim. Bunu gördüm. Şu bir bahane olamaz senin dediğin gibi. Ya bu kız beni çok seviyor ama ben ondan o kadar hoşlanmıyorum veya ondan sıkıldım ama o beni bu kadar çok seviyor. Bir daha kimse beni bu kadar sevemez kafasına giriyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü her geçen gün gelişime açık biriyseniz her geçen sene belki de sizi daha çok sevecek bir kız bulabilirsiniz. Çok olası bir şey dediğim şey. Ee, yani bu kafadan çıkın. Önemli olan sizin mutluluğunuz.
Siz mutluysanız sıkıntı yok ama siz mutlu değilseniz kız sizi çok seviyormuş, yok bilmem neymiş. Bunlar gelip geçici. Tatil nasıldı? Özledik senin en sık video atan YouTuber olduğun zamanları. Tatil güzeldi. Yüz videolar gelecek. Erkekte gül temalı unisex parfüm kullanımına okeyim. İnceleme istiyoruz. Gelecek. Sırada e, Parfum de Marly Pegasus Exclusive, Yves Saint Laurent Baby Cat. Onun haricinde vardı ya bir sürü parfüm daha tanıtmadı. Bir rafıma bakmam lazım. Bunlar ama gelecek. İmza parfümü için Cedrat Boise Intense'i öneririm normaline göre. Ama eğer koleksiyonerseniz de normalini öneririm. Kenzo Marine üç bin beş yüze alınır. İngilizce öğrenme taktikleri. Konuşman lazım sadece utanmadan. Aşk bir parfüm notası olsaydı hangi nota olurdu? Huhu! Soruya bak. Aşk bir parfüm notası olsa. Parfüm notaları nedir biliyorum ama aşk nedir bilmiyorum. O yüzden bu soruyu cevaplayamayacağım. En iyi Jean-Paul Gaultier'de Le Male Le Parfum.